Sevgi abla koş. Sevgi ablanın yüz ifadesini merak ediyorum etabı görünce.
Yanık bir şey mi çıkacak?
Öyle böyle bir yanık değil ama Sevgi abla.
Bu ne? Hangi kadın yaptı?
Türkiye'de %2 kısmı kaplayan kadınlar var. Görmüş olduğun gibi böyle yemeği ocakta bırakıp televizyona diziye dalanlar, sokağa çıkanlar. Ama senin gibi de her şeye yetişen becerikli kadınlar var.
Bunu ben istediğim şeyle kullanabilir miyim?
Ocağı kullanabilirsin, ısıtabilirsin, su kullanabilirsin ama aparat olarak telin ve süngerin yağ sökücün var.
Ocakta.
Al eldivenini abla.
Sevgi Hanım tam 5 dakikanız var.
5 dakika mı? 5 dakika çok az.
Herkese 5 dakika veriyoruz.
Su koyacağım.
Hazır mısın? 3, 2, 1, süren başladı. Hadi Sevgi abla.
Hemen.
Yaktım ocağı. Dikkat et, su vereyim mi?
Evet evet. Ay bu basılmıyor.
Bas bas, basılıyor. Al al, sıktım sık sık sık. Ana.
Sık sık orası o süreyi durdur.
Allah seni kahretmesin. Allah kahretmesin. Çabuk çabuk. Terleyeceğim mi Sevgi abla? Bak tencere çok ısınıyor.
Evet. Ver kapat kapat.
Tamam mısın? Al.
Ver. Lavabonun içine gitmiyoruz değil mi burada?
Yanmasın ellerin. Yok yok burada. Ben bir şey alayım, spreyi getir.
Çabuk al gel.
Ah Kadir ah. Şunu çek yukarı Kadir.
Kolunu mu? Dur. Gömlek battı. Hadi gözünü seveyim. Güzel bir yöntem denedin ama bak en başta. Of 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 of. Yok böyle bir kir yok. Sence iyi yapan olmuş mudur bunu?
Yapmıştır.
Sence kim yapmıştır?
Miray Hanım yapmıştır. Güçlü kuvvetli bir kadın.
Hadi be Sevgi abla hadi.
İyi de bunu yakan var ya.
Onun yakanı Allah çam gibi devrilsinler. Bak güzel çıkıyor şu anda. İstersen bir çalkala tencereyi. Bayağı yoğunlaştı kir şu anda. Sen Gümüşhanelisin ya, kendine gel.
Hemen şu.
Haydi. Aman bre deryalar, kanlıca deryalar. Biz nişanlıyız. Haydi Sevgi abla.
Son 1 dakika.
Sevgi abla.
Huu!
Hadi. Telin ucuyla bastır, telin ucuyla bastır. Şu kenara odaklan, içine odaklan. Ver.
10.
Ah 9, 8, 7, 6,
Yavaş sayıyorsun. 4.
3, 2, 1.
Durulamayacağız mı?
Sevgi abla bırak. Canları çıktı, canları. Ah ah ah. Görmüş olduğunuz gibi Sevgi Hanım uzun uğraşlar sonunda parlatabildiği kadarını parlattı. Bayağı da güzel köpürttü. Özellikle ısıtma taktiğini işe iyi yaradı. Evet, yarın bir kaldı genç yarışmacımız. O da inşallah alnının akıyla güzel bir şekilde temizler ama bu bir puan kime gidecek şu an bilmiyorum. Yarın final masasında herkes tenceresini önüne alıp düşünecek. Şimdi üstümüzü değişmeye gidiyoruz. Ben de ellerimi yıkayacağım. Ellerim battı.
Üstümü zaten ben değiştirmiştim. Yeniden değiştireceğim.
Yeniden değil. Bunları hemen ama bir suya bas, o lekeler kalır bak sonra yapışır.
Olsun, önemli değil.
Ve Sevgi Hanım belki de En Hamarat Benim tarihinde çok az rastlanan bir menüyle karşımıza çıktı. 2 saatin içinde 9 çeşit, öyle meze kıvır zıvır değil yalnız. Bildiğiniz 9 tane ana yemek tarzında yemek yapacak. Kendine güvenen yarışmacımızı şimdi uğurluyoruz. Üstünü değiştirsin. Az da dinlen, ben de ellerimi yıkayayım geliyorum. Ellerimi de yıkadım. Hazırsanız muhteşem menüyle karşınızda olacağız. Sakın ayrılmayın ekran başından.